Ben e, konvansiyoneli tercih ediyorum. Bunun temel sebebi
Karaciğer tümörleri bildiğiniz gibi çok önemli bir sorun ve şu anda da Karaciğer Nakli Enstitüsü'nde, İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü'nün e, radyoloji bölümünde, girişimsel radyoloji bölümünde bulunuyoruz. Türk Girişimsel Radyoloji Derneği'nin Ulusal Kongresi ve aynı zamanda da EVIS adındaki e, uluslararası kongrenin yapıldığı gün, ilk gün bugün. Bugün oradaki binlerce meslektaşlarımıza Malatya'dan İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü'nden karaciğer tümörlerindeki karaciğer tümörlerindeki tedavilerde girişimsel radyolojik yöntemlerle yaptığımız iki tane vakayı sunduk, sunuyoruz. Ee, burada yaptığımız işlem hastanın karaciğerdeki tümörünü besleyen damara kasığından, genellikle kasığından bir iki milimetrelik delikle girip anjiyografi yöntemiyle besleyici damarın içerisinden uygun ilaçları vererek karaciğer tümörlerini tedavi ettirmek şeklinde oluyor. Ee, bu yöntem, pek çok yöntem var. Ee, tare, take dediğimiz gibi. Şunu söyleyebilirim. İnönü Üniversitesi e, Karaciğer Nakli Enstitüsü'nün bu radyoloji bölümünde karaciğerle ilgili dünyada neler yapılabiliyorsa e, girişimsel radyolojik olarak tedavi ve tanı amaçlı her şeyi yapmaktayız. E, ben bugün bu güzel ünitemizden, e, bu güzel enstitümüzden sevgili meslektaşlarımla buradaki tecrübelerimizi canlı olarak paylaşmaktan da büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. E, güzel bir vaka e, oldu. E, İnşallah daha sonraki zamanlar içerisinde de bu şekilde tümör tedavilerimizi yaparız. Ki daha önceden Covid öncesi ve deprem öncesinde de buradan e, bir iki günlük e, canlı vakalarla yaptığımız workshoplarımız vardı. Umarım depremden sonraki bu yeni dönemde de o workshoplarımızı sayısını arttırarak devam ettirmek niyetindeyiz.
Evet evet kesinlikle hocam.
Biz burada vakayı yaparken içer, e, Antalya'daki arkadaşlarımız fikirlerini beyan ettiler. Onlar biz olsak şöyle yapardık e, ya da yapmazdık şeklinde e, önerilerde bulundular. Biz de e, onların önerilerine cevaplarımızı verdik ve ortak bir kararla da güzel bir iki vaka yapmış olduk. Ve Biz burayı koyarsak o tümör besleyici dal da şey olacak. Hastalarımız şu anda e, bir problem olmadan çıktılar. Bundan sonraki kısmımız takip, e, klinik ve radyolojik incelemelere e, bağlı olacak. Ve eğer inşallah amacımız da bu hastalarımızı e, karaciğer nakline uygun hale ya da karaciğerin ameliyatla o parçasının alınması şeklindeki e, daha kesin tedavilere ulaşabilmek şeklinde oluyor. Bütün amacımız da iyi bir şekilde bu hastaları e, daha güzel günlere sağlıklı karaciğerlerle e, buluşturabilmek şeklinde.
E, Malatya'dan e, bir takım ce- artık radyolojik cerrahi karışık diyelim bir girişimle e, oraya canlı yayın yapıldı. E, bu son derece önemli bir e, program, e, önemli bir işlem. Bu e, karaciğer kanseri olup çok ileri düzeydeki insanlara bir takım radyolojik işlemlerle, ki bu bizim enstitümüzde sanıyorum Türkiye'de en fazla yapılan, hatta dünyada en fazla yapılan ameliyatlar olarak demiyorum, bu girişimler olarak da dünyada en fazla e, yapılan girişimlerden e, burada zaten çok yapılıyor. Dolayısıyla e, iki e, hastada e, bu tarz işlemler Antalya'daki kongreye canlı olarak yansıtıldı, tartışıldı, e, çıkarımlar yapıldı. E, son derece e, faydalı bir kongre olduğunu düşünüyorum.